İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir Alman dergisine verdiği röportajda Türkiye'de can ve mal güvenliği yok dediği iddia ediliyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun öyle bir demeç verdiğini hiçbir yerde okumadım.
Kuşkusuz o kadar yüksek seviyede bir can ve mal güvenliği olmadığı fikrine katılmam. Ama e, gazeteleri açıp baktığımız zaman, e, televizyonlara baktığımız zaman e, kadına karşı şiddetler, efendim e, çocuk tecavüzleri, e, çalmalar, çırpmalar, bir takım mafyalaşmalar, hele mafyalaşmanın fazlalaştığını görüyoruz. Ben avukatım, o kadar çok bana dava gelmeye başladı ki ben artık almıyorum, davalar almıyorum. Bu kadar e, şey içinden çıkılmaz hale geldi. Yani e, aşırı değilse de Türkiye'de belli bir e, ivme ile e, problemlerin, sorunların çoğaldığı e, fikrini paylaşmak isterim sizlerle.
Yani yazık günah, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ya. Böyle bir şey olur mu? Öyle saçmalık olur mu yani? Biz Türkiye'liyiz artık. Bizden başka bir Türkiye varsa tamam, katılayım. Yazıklar olsun ona diyorum.
Şu anda siz bana soru soruyorsunuz. Güvenlik yok da nasıl sorabiliyorsunuz? Bir yerde var. Ama belki Avrupa standartlarına göre ölçülürse o anlamda belki yok gibi söylüyorlar. Bir de siyasetteki beş kelimeden dördü doğru değildir. İki tarafta, iktidarda, muhalefette, yavru muhalefette birbirlerine bir şeyler söylüyorlar. Şimdi size şöyle bir şey anlatayım. bin dokuz yüz seksen üç seçimlerinde siz daha yaprakların üstünde yoktunuz. Gökyüzünde bulutların arasında dolaşıyordunuz. O zaman doğru e, Anavatan Partisi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti, bir de Milliyetçi Demokrasi Partisi meclise girmişlerdi. dört yüz elli milletvekili vardı. Ankara'daydım. Ee, bir de bir tanıdık e, eski meclis başkanı vardı. Cahit Karakaş, benim müşterimdi. Bir gün baktım tiyatroda o eşiyle beraber, yanında da arkadaşları var. Seçimlerde yeni yapılmış. Gittim, müşterim olduğu için abi kutlarım, meclise seçilmişsiniz falan. Ee, bunlar da arkadaşlarınız mı sizin partiden, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den? Dedi ki yok, bunlar bizim öbür arkadaşlarımız. Nasıl arkadaşlarınız? Şunlar N D P'li, bunlar da ANAP'lı. Ee, siz de S H P'lisiniz. Ee, bir de eşlerinizle beraber tiyatroya gelmişsiniz. Siz mecliste birbirinizi yiyorsunuz. Başınızdaki tüyü ayağı, karşınızdakinin başındaki tüyü ayağına indiriyorsunuz. Şimdi kalkmış burada tiyatro izlemeye geliyorsunuz. Dedi ki bana Galatasaray, Fener futbolcuları sahada birbirlerini yerler. Akşama da kulübe eğlenmeye giderler. Bizimki de aynısı. Lokantaya da gideriz. E, tiyatroya, sinemaya da, meclise yaptığımız mecliste kalır. Onun için iktidarına da muhalefetine de seçim zamanı sadece bir oy veririz. Onun dışında karışmayız.
Benim için de yok.
Neden peki? Niçin öyle düşünüyorsunuz?
Yani etrafa baktığın zaman görürsünüz onu. Yaşadığımız olaylardan çıkarsınız.
Doğru söylüyor. Ee, yıllardır insanların çalışmış olduğu birikimlerine T M S F devlet el koyuyor. Ee, haklı olarak da bir adalet yürüyüşü yaptı. Türkiye'de adalet kavramı biraz siyasileşti. Ee, doğru söylüyor. Ben de can ve mal güvenliğimizin olduğuna inanmıyorum. Şu meydanda bir bomba patlayabilir. Ee, veya işte şirketinize yarın polis baskın yapıp da kayyum atayabilir. Gayet normal şeyler. Kanun hükmünde kararnamelerle mevcut böyle şeyler. Doğru söylemiş.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun bir Alman dergisine verdiği röportajda Türkiye'de can ve mal güvenliği yok dediği iddia ediliyor. Bununla ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Bu düşünceye katılıyorum. Hakikaten can ve mal güvenliğimiz yok. Her gün bir olay çıkıyor. Bu asker uğurlamalarında bile malımıza zarar geliyor. Ben de can ve mal güvenliğimiz olmadığını düşünüyorum.
Ben bu soruya direkt maldan mala göre değişiyor demek istiyorum. Kısa ve net.
Bak bu abesle iştigaldir. İktidara aday. Ana muhalefet partisinin görevi nedir? İktidar olmaktır. İktidara aday bir parti iktidarı, mevcut iktidarı halka şikayet eder. Yabancı ülkelere değil. Türkiye'de adaletsizlik, hukuksuzluk varsa bu Türkiye'de çözülür. Bu Almanya'da çözülmez. Bu müstemleke kafasıdır. Müstemleke kafasıdır. Sömürge valiliği kafasıdır. Bunu şiddetle kınıyorum. Bu çok yanlış bir şey. Bir C H P'ye yakışmaz bu. Hele Atatürk'ün emperyalizme karşı kurduğu, bak emperyalizmle mücadele için kurduğu bir partinin genel başkanının Türkiye'yi dış ülkelere şikayet etmesi kabul edilebilir değildir. Şimdi Atatürk ne yaptı? Mondros Mütarekesi'nden sonra işgalleri, İstanbul hükümetinin ihanetlerini ne yaptı? Halka şikayet etti, millete şikayet etti. Milletle birleşti. Derdini millete anlattı. Türk milletini bütünleştirdi. Türk milletini birleştirerek ne yaptı? Emperyalist ülkeleri yurdundan kovdu. Ülkemizi kurtardılar. Şimdi böyle bir geleneği olan partinin genel başkanı gidip bir emperyalist ülkeye Türkiye'yi şikayet etmez. Bu ayıptır, utanç vericidir. Ve Kılıçdaroğlu şu beyanattan sonra Atatürk'ün İnönü'nün koltuğunda bir dakika bile oturması ayıptır, ayıp. Yani bu ayıptan Cumhuriyet Halk Partisi kendisini kurtarması lazım. Zaten adalet yürüyüşünde de gördük. Sürekli olarak Fethullah terör örgütüyle P K K ile bir destek teması oldu. Bu yanlıştır. Atatürk bugün Fethullah terör örgütü ve P K K dün bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal eden Yunan ordusu neyse bunlar odur. Dün Erzurum'da, Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de halkı katleden Ermeni çeteleri, Taşnak, Hınçak çeteleri neyse bugün P K K, FETÖ odur. Bu nedenle bunlarla ilişki Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışmıyor.
Bu tamamen siyasi, başka taraflara haber ve mesaj şeklinde yer almak için yapılan bir cümle.
Ee, bu konu hakkında bir yorumum yok.
Ben hayır diyorum.
Onaylamıyorum yani.
Can ve mal güvenliği var diyorsunuz.
Var tabii canım.
Kendi bileceği iş ama bence rahatsız edici bir şey yani. İyi bir iyi bir şey değil Türkiye için. Neden can güvenliğimiz yokmuş ki? Gayet iyi, rahat şekilde yaşıyoruz.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir Alman dergisine verdiği röportajda Türkiye'de can ve mal güvenliği yok dediği iddia ediliyor.
Hı. Ha, saçmalamış ya. Evet, saçma.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Saçmalamış yani. O demesin yani. Kemal Kılıçdaroğlu demesin. Yani bence Türkiye'de can güvenliği var. Bak epilasyon yaptırdım, geziyorum burada. <laughs> Her şey normal yani.
Biz bir kere Türkiye Cumhuriyeti'nde A K P'den başka bir şey iyisini düşünemiyoruz.
Ben son zamanlarda pek haber falan seyretmiyorum. O yüzden.
Peki Türkiye'de can ve mal güvenliği var mı onu soralım.
Benim var şahsen.
Ya doğru söylemiş. Yani bir ülkede hukuk yoksa demek ki can ve mal güvenliği yok. Yok, bütün normlara göre herkesin için aynı olması lazım. Alman'a göre de aynı olması lazım. Türkiye'de aynı olması lazım. Öyleyse öyle demek lazım.
Doğru söylemiş. Can ve mal güvenliğimiz yok.
Ya hocam e, ya ben siyasi olarak yaklaşmayayım da yani bu tartışılır. Yani yüksek güvenilirlikli, yani Amerika'da bile, yani nasıl diyeyim, oradaki polis sayısı çok fazla. Hani Türkiye'de de bu e, ya bu ne bileyim <laughs> manipüle edilebilir yani.
Ama sizce Türkiye'de can ve mal güvenliği var mı?
Tartışılır. Yok. Canlı bombalar patlıyorsa demek ki bir açığımız var yani.
Kesinlikle katılmıyorum. Ee, Türkiye'de şu anda çok iyi şeyler oluyor. Ben Türkiye'yi şu anki haliyle çok beğeniyorum. Bence böyle gitmeliyiz. Hani dış ülkelerin verdiği, Türkiye'nin içinde verdiği, hani böyle bazı insanları böyle kafa olarak ele almış. Yani insanları kandırmaya çalışıyorlar. Bence hiçbirine şey yapmamak gerekiyor, kanmamak gerekiyor. Türkiye böyle çok iyi gidiyor bence.